Bebeksilerim, burada da size ne diyeceğim. Benim kirpiklerim biliyorsunuz ki ipek kirpik yaptıktan sonra onları bayağı bir ağladım, yoldum, çok yoldum ve kirpiklerim aşağıya doğru, farkında mısınız? O kadar kötü duruyor ki ve her türlü bakımı da yapıyorum. Bak şimdi bir tepeye çıkmaya başladı. Ondan da hep böyle çok korkuyorum. Böyle tepeye bunu da aynı şekilde şeyden aldım, nottan aldım. Bana diyorsanız ki eğer Sıla bize bir rimel önerir misin? Böyle kirpiklerimizi böyle sürdüğümüz anda o kirpikler döküldüyse bile yoksa bile ama kirpiklerimizi, küçücük kirpiklerimizi bile şah kaldırsın. O kadar güzel görünsün. O kadar güzel olsun ki kirpiklerimiz, hiç ipek kirpik takmamıza bile gerek kalmayalım diyorsanız eğer kesinlikle Note'un şu maskarasını şiddetle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bunu da alabilirsiniz. Sayfasında markanın da yine Kasım indirimi var. Yine size aynı şekilde paylaşacağım. Benim iki tane favori ürünüm bunlardır markanın. Bırakıyorum.